Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 23 Şubat Perşembe İzmir Şirinyer yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yine dolu dolu bir yarış programımız var. Şu anda görmüş olduğunuz İzmir programı açılışı olarak saatler 15'i gösterirken başlayacak. Güzel bir yarışlar var. Yine çekişmeli yarışlar. İzmir'de bugün 56 safkanın kayıtlı olduğunu görüyoruz. Ama yine korakor bir yarış olacağı belli zaten. Hemen arkasından akşam yarışı olarak da bir Kocaeli yarış programımız var. Orada da 8 koşulu biraz kalabalık 86 safkanın yer almış olduğu bir program var. Her iki programımız şu anda yayında. Bir de gün içerisinde bir Amerika yarışımız olacak. Onu da sizlere yetiştirmeye çalışacağım. Bunu da bilgisini vereyim. Hatta yarın biraz daha erken yayınlatabilirim. Ya normalde erken yayınlatırım bunu da. Arkadaşlar çıkan safkanlar oluyor, pist değişiklikleri oluyor diye biraz geç saatlere kalıyorum. Yani benim bu videoyu biraz geç saatlerde yapmamın en büyük sebebi bu. Ama bazı durumlarda yine erken yapıyorum. Size hangisi uygun geliyorsa, ama elimden geldiğince yine erken yayınlatmaya çalışacağım bu Amerika'yı. Onun da bilgisini vereyim. Tabi bugün konumuz ilk yarışımız İzmir'de ve 7 koşulu bir programla başlayalım. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyelim ve ilk startımızı verelim arkadaşlar. Birinci koşumuz satış koşusuyla başlıyor. 4 ve yukarı Arapların 1600 metre kum yarışı ile. Ve burada gördüğünüz gibi 10 safkanın yer almış olduğu koşuda işte renkli renkli at resimleri var. Burada 1 ve 4 ekürü, 5 ve 8 ayrı ekürü, 6 ve 10 nolu safkanlarda diğer ekürü, yani 3 ayrı ekürü 7'li plase ayağında. Gerçekten iyi safkanlar da var. Hem de yani bu güzel safkanların 7'li plase ayağında olması artık ne düşünürsünüz <laughs> onu bilemiyorum. Çünkü genelde böyle yarışlar altılı ganyanın 4. 5. ayaklarında oluyor. Benim buradaki sıralama şu şekilde olacak. 3 nolu Gökçe Star yine süratli yapısıyla son yarışında bir 6.lık elde etti ama bence bu grupta gücü yetecek bir safkan. En azından süratli yapısıyla önde istediği avansı alıp zaten inatçı bir karaktere sahip bu Kazberk temsilcisi. Kendi aile atlarına binen Gökhan Gökçe ile de bence bayağı şanslı, kazanması en gayet normal sonuç olarak gözüküyor. Ama yanına rakip arıyorum derseniz bence 2 nolu Atik Soylu en ciddi rakip konumunda. O da çok formda. Son 3 yarışta 2 tane ikincilik çıkarmış bir isim. Yani 3 ve 2 benim bu koşudaki sıralama oldu. Günün ikinci koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Handikap 15 dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum yarışı ve 8 safkanın da yer almış olduğu koşu bana göre günün bayağı zor yarışlarından birisi. Yani şurada kesinlikle şu safkan gelemez diyebileceğim bir safkan yok. Yani ama benim de zaten sıralama bayağı kalabalık oldu.
Sıralamam öncelikle 4 nolu Kızım Selin'den yana olacak. Bu Practical Joker temsilcisi Erhan Aktuğ ile oldukça uygun kilosuyla ve son iki yarışındaki iki tane güzel birinciliğiyle burada da bir hayli ön plana çıkan isim. 7 nolu Midnight Sky, bir General Cortez'in güzel eşkalli bu safkanda yine oldukça uygun kilo ve Ali Yıldız da yine iddialı gözüküyor. Son üçüncülüğünü beğendim ve arka arkaya güzel çalışmalarıyla burada da bir hayli şanslı gözüküyor. 8 nolu Eros, bir Yıldırım Bey temsilcisi Onur Yıldız da yine uygun kilosuyla ve son güzel ikinciliğiyle burada da şanslı gördüğüm bir diğer safkan. 3 nolu Glory Box, bir Sydney kendinin temsilcisi Mehmet Gönül Taş'la start alacak olan safkandan yine İzmir'in iyi ellerinde. Aloş Yıldırım zaten senelerden beri İzmir'de güzel taylar, güzel safkanlar yetiştiren birisi. Safkanları da var. Bu da onlardan birisi, şu anda güzel bir formda yakaladı. Arka arkaya güzel ciddi yarışlarıyla burada da bir hayli şanslı gözüküyor. Ve tabii ki bir nolu Sun Downing, bir Rockmaster temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alacak olan bir safkanda yine iyi ve güzel formuyla burada da bir hayli şanslı gördüğüm diğer safkan. Önceliğimiz 4, 7, 8, 3, 1 oldu ama dediğim gibi çok zor bir koşu. Geriye zaten 3 safkan kalıyor. Bunlar 2 nolu Kızım Çınar, 5 nolu Ege Ali Karnas. Tabii bir de şablona yazmadım. 6 nolu Yellow Jasmine. Yani bu kadar at yazıyorsak herhalde Yellow Jasmine'de ilave ederiz diye düşünüyorum. Şablonda yok ama burada en azından sözlü olarak söylüyorum arkadaşlar. Yani önceliğimiz 4, 7, 8, 3, 1, daha sonra hepsi olarak. Günün 3. koşusu altılı ganyan ikinci ayına geldiğimizde bir maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum yarışı var. Ve burada da satılık levhası olan safkanlar var. Baktığımız zaman yine Alp Evcim'in ait bir safkan var ve 225.000 TL. Evet, 3 ve 8'in ekürü oldu. 8 safkanın yer almış olduğu koşuda 4 nolu Good Winner, bir Corinthian temsilcisi Vedat Abiş'le start alan safkan yarış hayatının güzel bir ikincilikten sonra bu yılda koşmuş olduğu tek yarışta güzel bir dördüncülük ve idmanlarda da oldukça akışlı ve güzel durumuyla bence burada da favori olmaya hak ediyor. Ben onun yanına en azından bir Mucho Machamen gibi Breeders' Cup kazanan bir safkanın tayı olan 7 nolu Winter Song'ı Nevzat Avcı'yla bu arada yakalamış olduğu formuyla da rakip olarak önereceğim. Yani önceliğimiz 4 ve 7'den yana olacak ama ilave gerekirse de 8 nolu Süslü Menekşe ve 1 nolu Dream Dust'ı ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Önceliğimiz 4, 7, daha sonra 8 ve 1 nolu safkanlar. Günün 4. koşusu altılı ganyanın 3. ayında şartlı 5, 4 yaşlı Arapların 1400 metre kum yarışı ve 7 güzel safkanın burada kayıtlı olmuş olduğunu görüyoruz ve bayağı da güzel de çekişmeli bir yarış bizi bekliyor.
Tabii formunu yavaş yavaş yukarılara taşıyan ve son grup yarışındaki 5.liği dahi çok tatminkar gördüğüm 3 nolu Çağdaş Alaçat. Bu Joker temsilcisi bugün Gökhan Gökçe'yle start alıyor. Bence uygunlaşan rakipleriyle, uygunlaşan diyorum ama rakipler gerçekten hepsi de birbirinden değerli. Ama ben her şeye rağmen bu grubun biraz daha üzerinde gördüğüm ve bu yarışından sonra da güzel dereceli galoplarla bu yarışa katılacak olan bu 3 nolu Çağdaş Alaçat benim bugünkü banko limanım Gökhan Gökçe ile. Günün 5. koşusu altılı ganyan 4. ayında Osman Kapani koşusu var ve kısa vade 8-4 ve yukarı İngilizlerin 1900 metre kum yarışı ve 6 safkanın da yer almış olduğu bu güzel ve çekişmeli yarışta her yıl düzenlenen Osman Kapani yarışı bugün de bayağı heyecanlı ve zevkli geçeceğe benziyor. Osman Kapani'nin en azından benim tabii ki yarış hayatına başladığım zamanlarda Gazi'de bir favori atım vardı benim. Golden Prince diye bir safkan vardı. İşte Osman Kapani de bu safkanın sahibiydi. Ve Gazi kazandılar. Tabii kazandığı yarışta deviri geçtiler. David Franco'nun Allah rahmet eylesin. Gerçekten sonradan tanıştığım artık Allah rahmet eylesin diyelim, yani nur içinde yatsın. İyi bir insandı gerçekten Osman Kapani'yi konuşuyoruz ama <laughs> David Franco oradan çıktı. Neyse onunla da zaten sonradan tanıştım. Bayağı bir şeyimiz oldu. Hatta bana çiftlikte git hangi ne istiyorsan hani al diyebilecek kadar birisiydi. Yani o kadar bir samimiyetimiz oldu. Allah razı olsun. Allah rahmet eylesin diyelim. Neyse onun adına düzenlenen bir koşu. Gerçekten iyi safkanları vardı. Osman Kapani'nin o dönemin dediğim gibi bir gazi koşusu da kazanmıştı. Onun adına düzenlenen bu güzel koşuda ben 3 nolu King Mango, bu Mendip temsilcisi Vedat Abiş'le bir hayli şanslı gözüküyor. Son iki yarışını bu yıl koşup ve ikisinde de ikinciliklerle ayrılan bir safkan. Yarış şartları koşusu biraz bu safkana bugün için çok faydalı gözüküyor. Lehine gözüküyor. Çünkü neden diyeceksiniz, nedenini sorayım. Söyleyeyim. Bugün burada bayağı süratli safkanların olması 3 nolu King Mango'nun bence güzel ekmeğine yağ sürecek gibi gözüküyor. Çünkü Delaware kaçıyor. Junior Çınar biraz önlerde. No Regret aynı şekilde. Yani yarış bugün sanki 3 nolu King Mango'ya al götür gibi bir hava estiriyor. Tabii bizim bu düşüncemiz böyle ama yarış içerisinde farklı senaryolar olursa da o zaman <laughs> farklı işler olacak gibi geliyor. Ama her şeye rağmen 3 nolu King Mango'nun ben kazanmasını bekliyorum. Büyük ihtimalle de bunu başaracak güce sahip çünkü çok formda. Ama illa da rakip arıyorum derseniz de bence o zaman 5 nolu No Regret ve 1 nolu Delavere'ye en azından ilave edebiliriz. Ama önceliğimiz 3, daha sonra 5 ve 1 nolu safkanlar.
Günün 6. koşusu altılı ganyan 5. ayında bir maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum yarışı var. Ve burada da 8 tayın yer almış olduğu güzel koşuda yine güzel ve çekişmeli yarış bizi bekliyor. Bugün zaten genelleme bakarsak o hepsi de korakor yarışlar var. Önceliğimiz Altınoğlu Hippie Winner, bir Wind River Win temsilcisi Muhammed Bilgin'le start alacak olan bir safkanda bu aralar güzel bir form yakaladı. Önce ikinci, arkasından dördüncü ama bir 3,5 aya yakın bir arası var. Ama idman durumunda oldukça iyi işlerle bu yarışa katıldığı için de bence bugün en azından nefes yönünden de pek zorlanacağını düşünmüyorum. Daha sonra 7 nolu Kaptan Döker, bir Kaptan Rio temsilcisi. Anne de Lady Liz gerçekten nadide bir kısraktı. Onun adını, onun tayı bence burada çok başarılı koşar diye düşünüyorum. İlk yarışında bir ikincilik elde etti ve arkasından altıncılık elde edince hemen ilgilileri biraz ara verdirdiler bu safkana ve bayağı da toparlamış gözüküyor. Dereceli galoplarla bu yarışa katılıyor. O yüzden kesinlikle 7 nolu Kaptan Döker'i es geçmeyelim. 5 nolu Good For You, bir Paco Boy temsilcisi. Onur Yıldız'la start oluyor. İlk kez start alacak olmasına rağmen uzun zamandan beri itinayla hazırlanan bir tay. O yüzden ilk yarışı diye es geçmeyelim. 4 nolu Get Wind. Bir Sidney Kendi temsilcisi Gökhan Gökçe ile yine görmüş olduğu iki yarıştan sonra oldukça iyi duruma gelen bir tay. Ve son olarak da 2 nolu Kaptan Leo. Bir Yıldırım Bey temsilcisi olan bu safkanda Atakan Cem Dağdeviren'le iki yarış gördü. 7.lik, 8.lik ama idman durumu oldukça beğendiğim bir isim oldu. Yani bayağı bir toparlamışa benziyor. Bu iki yarış safkana iyi geldi diye düşünüyorum. O yüzden Toto'ya ve derecelere bakıp da aldanmayın. Bu safkandan ben bugün çok etkili bir yarış bekliyorum. Sürpriz severler kesinlikle affetmesinler bu yarışta bu safkanı. 6-7, 5-4-2 benim bu koşu için sıralama oldu. Günün son koşusu şartlı 4, 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum yarışı. Ve 9 safkanın da yer almış olduğu koşuya baktığım zaman yine birbirinden güzel safkanları burada da görüyoruz. Önceliğimiz 7 nolu Gurmeden yana bu Smart Robin temsilcisi Muhammed Bilgin'le bu aralar toparlanan bu safkan güzel dereceli işleriyle de benim ilk sırada şans verdiğim isim 6 nolu Dempsey Victory, bir Victor Galot temsilcisi Vedat Abiş'le start alacak olan safkanda son iki yarışında iki tane birincilikle her geçen gün formunu daha da yukarılara taşıyan ve bir de 3 nolu Çatalkaya, yine bu mesafenin etkili bir ismi olan bu Pleasant Perfect temsilcisi Erhan Aktuğ'yla yine istikrarlı ve formda durumuyla burada da yazılması gereken diğer safkan. Benim buradaki sıralamam 7-6-3 oldu. Hemen şablonumuz bu şekilde arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın.